Hatay'da kümesinde bulunan 100 tavuğuyla yumurta üretimi yapan Nafile Sürmeli, 10 yıldır kendisinde olan ve mavi yumurtlayan Araucana cinsi iki tavuğuna adeta gözü gibi bakıyor.
Yani şu anda çoğaltıyorsun bunları. Yavruları var mı bunun teyzem?
Var da ya, yalnız bunun gibi daha yok yani.
Sürmeli'nin tavuklarının mavi yumurtaları ise vitamin değerlerinin yüksek olması sebebiyle bölgede yaşayan vatandaşlar tarafından tercih ediliyor.
Tüylü işte mavi yumurtlayan tavuk yaptı. Bu da normal tavuk yani böyle. Siyah olur, kırmızı.
Arsuz ilçesine bağlı Gözcüler Mahallesi'nde yaşayan Nafile Sürmeli, evinin bahçesindeki 100 tavuğuyla yumurta üretimi yaparak para kazanıyor. Sürmeli'nin 100 tavuğu içinden gözü gibi baktığı iki tavuğuysa mavi yumurtlayan Araucana cinsi tavuklar. Özel yemlerle beslediği mavi yumurtlayan tavuklarının yumurtaları ise vitamin değerinin yüksek olması sebebiyle bölge halkı tarafından tercih ediliyor.
Bu kırıldı, bu kırılmıyor.
Ha, biraz daha zor kırılıyor.
Tabii. Sert.
Kırılmıyor değil mi teyze? Şimdi bunun proteini daha yüksek değil mi teyzem?
Evet. Aynı sarılık aynı ama bu daha iyi. Yani mavi yumurtla.
Şunu kabuğunu gösterebilir miyiz teyzem şöyle?
Bu mu?
Aynen, bunun kabuğunu diğer tarafı kırdığımızı.
Hı.
Kırılan yer. Bu daha kalın.
Evet. Vallahi saymadım.
Yok, tahmin ol.
100 kadar var. Mavi yumurtlayan evet. İki tane işte iyi bakıyoruz yani dikkat ediyoruz.
Peki nasıl teyzem yumurta?
Yumurtalarını hep topluyorum yani özellikle isteyen oluyor. Yani ilaç gibi isteyen var. Onu istedikleri gibi veriyorlar. Şimdi bunları dikkatimi çekti dedim alayım yani yetiştireyim faydalı diye. Büyüdüler işte. Yumurta vermeye başladı. Yavru yapmaya başladı. Yani horozu da oluyor şey de tavuğu da olabiliyor. Şey yapmıyorsun onu. Belli ettirmiyor kendini. Yumurta verdikten sonra belli oluyor. 100 tane tavuğun içinde 2 tane mavi var. Yani 4 taneydi. 2 tane birilerine sattım. 2 tane kaldı. Bunları yani dikkat ediyorum.
Gözden mi oldu? Göz bebeğin gibi.
Göz, evet. Gözüm gibi bakıyorum. Yediriyorum işte. Hastalıktan koruyorum.
Yumurta sanırsam.
Daha fazla, daha fazla evet.
Onu biraz daha sen bahset.
Çocuklara faydalı isteyen oluyor işte. Doktor tavsiyesinin üstünde geliyor, istiyor. Çocuklarına yedirmek için. İyi geliyor yani.
Kabuğu da kalın teyzem.
Evet, kabuğu da kalın, şey yapmıyor yani.
Peki kaç yıldan beri sende bu tavuklar?
10 sene oldu yani bende. 10 seneden beri bu tavuklara gözüm gibi bakıyorum. Yemlerini özel veriyorum.
Öyle yapıyorum yani.
Tamam, bu kadar.